Sizlerle e, kasa açılımının kaç üçüncü videosu mu? Üçüncü videosu galiba. Onu çekeceğiz. Şimdi Bravo'dan başlayacağım ilk önce. A K'yi çıkarttık zaten biliyorsunuz. E, P doksanı da çıkarttık. P iki bin onları çıkarttık. Ben A W P ve Eagle'ı çıkartmayı düşünüyorum. Zaten soru işareti çıkarsa ne mutlu bize. Hemen uzatmadan açmaya başlayalım. Evet. Çöp. Evet arkadaşlar, yakına P U B G videomuz da gelecek. P U B G Mobile. Onda da güzel işler başaracağımızı düşünüyorum ve M dört A bir Breakwriter sevdim ama işimize pek yaramaz. Neyse alalım. Ee, A W P çıksın ya. P U B G Mobile videoları yakında gelebilir. Yani çok az abonemiz var. Biraz daha fazla olsa bu işi götürürüz. Like'lar. Evet, hesabımız büyüsün biraz. P U B G Mobile videolara her an gelebilir. Takım arkadaşlarımla Arda, Anıl, Samet, Ferhat, onlarla gelebilir. Evet, yine hep çöp alıyoruz. Son bir kez daha açacağım. Sonra başka bir sandığa geçeceğim. Evet, çok güzel. Şimdi şuradan Danger Zone yapalım. Buradan ben önceden hiçbir şey çıkaramadım galiba. Aynen, hiçbir şey çıkaramadım ben buradan. Sizinle beraber nasip olursa çıkartacağız. Evet. Kötü. Bu desenlerin hepsi P U B G'de olsa zaten çıldırırım çıksa, ama bunda kötü desenler. Evet, mesela şu P U B G'de çıksa ya o kadar sevinmem de güzel olur yani. M dörtte çıksa. Evet, Glock. U M P çıksın ya. U M P bir de A W P'yi istiyorum. Ee, mesela şu Uzi güzel. Ama işime yaramaz, o yüzden sattım.
Evet, çöp. Bunun aynısı bende P U B G Mobile'da o var. Hemen tekrar açıyoruz. O şu silah güzel ama o silahın hakkını vermek lazım. P iki yüz elli o güzel. Ee, A K'ye yaklaştık. Ee, çıkacak gibi yani. Çıkmasına az kaldı. Evet. Evet. Şimdi yeniden A K'ye geçtik. He bakalım. Arkadaşlar başka bir sandığa geçip buna geri dönmeyi düşünüyorum. Ee, şu Kohroma ikiyi açacağım. Bunda çok güzel desenler var. Ben Galil Arı çıkarmıştım. Yeşil olanı. Alttaki yeşil beyaz. Onu çıkartmıştım. Gerisini çıkaramadım. Hemen çıkartmaya çalışalım. Ha bir de Uzi'yi de çıkarmıştım galiba. Aynen Uzi'yi de çıkarmıştım. Şimdi M dört A biri sevmedim ama şu aynen aynen o güzel güzel güzel. Tamam, en sevdiğim şeylerden biri bu sandıkta bu. Güzel yani ya. Diyecek bir şey yok yani. Muz galiba o üzerindeki desen. Aynen muz galiba. Güzel bence ya. Ben sevdim. Hadi bakalım. İnşallah bu M dört A bir de gelir. Şu U M P kırk beş de güzel aslında. Ama onu mor yapmışlar nedense. Evet. Güzel. Bu da güzel. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Ee, FAMAS. FAMAS var. FAMAS'ı alabilirsek. Ama o da güzel değil. Pek hoşuma gitmedi. Pompalı bende var galiba. Bakayım bir. Ee, bu pompalıdan e, yok mu bende? Ha varmış. Hem de iki tane. Hatta birini satalım. Evet, tekrar açalım kutumuzu. Evet, yine aynısından geldi. Çok güzel. Evet, çöp. Şimdi başka bir sandığa. Ha, ona geri dönecektik. Bravo muydu? Hangisiydi bizim geri döneceğiz? Ha, Danger Zone, pardon. Bundan açmaya çalışalım. İnşallah A K veya A W P çıkarsa muhteşem olur benim için. Ama StatTrak çıktı.
S G beş yüz elli üç. Sevmediğim silahlar ya. Desenleri güzel değil. Hoşuma git. Evet. İstediğim desenlerden biri çıktı. Çok iyi bir desen benim için. Yani göz korkutur ya bu. <laughs> P iki yüz elli. Devam edelim. A W P'ye yakınız. Az kaldı. Evet. Evet. Yakındı. Yakındı. Tamam tamam. Çıkacak çıkacak çıkacak. Tamam, anladım. Evet, yakın yakın, çıkacak çıkacak. Sakin, sık çıkacak. Evet, A W P'yi istiyorum. Evet, yakın. Evet, çıkacak. Belirtti artık oyun kendini. Çıkartacak yani. Çıkmaktan başka çaresi yok. Karşısında ben varım sonra. Evet, çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Evet. Aynen aynen çıktı. Evet, güzel şeyler çıkartmaya başladık. İyi başladık. A W P'yi de alacağız. A W P'yi çok sevdim ya. Şu desene baksanıza. Açamıyorum burada. A K pek güzel değil aslında da. O da güzel. Yani böyle çıktığında acayip sevineceğim bir şey değil. Aa, A W P'yi geçtik. Tamam, az önceki gibi. Tamam, anladım anladım tamam. Evet, çıkacak çıkacak çıkacak. Az kaldı, yakın, çıkacak çıkacak. Evet. Evet. Videoları kısa tutmaya çalışıyorum çünkü internet biraz yavaş olduğu için kötü biraz. O yüzden yüklenmesi çok çok zaman alıyor. O yüzden videoları biraz kısa tutmaya çalışıyorum. Evet, son bir üç dört tane daha açalım ve bırakalım. Ama başka bir sandık açalım. Shadow mesela. Shadow'da da güzel şeyler var. Oo, şu şu U S P S almak isterim bak. Çok güzel ya. Evet, onu çok istiyorum. Evet. Hayır hayır, onu değil. U S P S. Aynen. Onu, onu istiyorum. Hadi hadi. Evet. Ah be. Çok yakındı ya. Olsun, bu da güzel ama. Bu da güzel. Bu da güzel. Evet, çıkacak çıkacak çıkacak. Evet. Evet evet. Durma durma. Evet. Durma neden dedim. Dur diyecektim. Evet. Güzel güzel, çok güzel. Arkadaşlar bu da son olsun. Videomuzu bitirelim çünkü yüklenmesi çok uzun sürüyor. Evet. Güzel. Güzel. Bu güzel bir desen ama almayacağım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Yakına P U B G Mobile videoları da gelecek biliyorsunuz. <clears throat> P U B G Mobile videoları ve <clears throat> sesim gitti ya. Kasa açılımı videolarında hep beraber birlikte olacağız. Bay bay, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Bay bay, kendinize iyi bakın.